Uzun bir süre atıl kaldıktan sonra Fethiye Belediyesi tarafından tadilat, bakım ve onarımı yapılarak yeni bir projeyle hayata geçen Bahriye Üçok Parkı Halk Evi uygun fiyatlarıyla dikkat çekiyor.
Onu da gönder de abi.
Artan enflasyon rakamlarından sonra maliyetlerin artmasından dolayı birçok kafe ve restoran fiyatlarında artışa gitmesine rağmen Bahriye Üçok Parkı Halk Evi fiyatlarda ufak değişiklikler yaparak ucuz ve kaliteli hizmet anlayışından vazgeçmedi. Fethiye Belediyesi tarafından işletilen Halk Evi'nde vatandaşlar çok uygun fiyatlarla hizmet almaya devam ediyor. Fethiye Belediyesi Bahriye Üçok Parkı Halk Evi sorumlusu Zülkarneyn Gök, yapılan son zamlardan dolayı fiyatlarda 1-2 lira artış yapmak zorunda kaldıklarını söyledi.
Malum son zamlar geldi. Bahriye Uçuğu nasıl etkiledi bu zamlar?
Son zamlardan sonra bizim yaptığımız en fazla minimum derecede diyebilirim daha doğrusunda zamlar oldu. 1 lira gibi, 2 lira gibi ufak zamlar da göstermek zorunda kaldık malum enflasyon şartlarından dolayı. Onun haricinde halkımız güler yüzlü, hala memnunlar. Yaptığımız zamlar az olduğu için şu an için bir şikayet yok.
Eski fiyat listesiyle yeni fiyat listesini karşılaştırabilir misiniz?
Eski fiyat listesiyle şöyle gösterebilirim ben size de. Burada hamburgerde mesela 18'den 20'ye çıkarttık. 2 lira gibi ufak bir zam. Haricinde kaşarlı tostumuz 9 liradan 10 liraya. Onun haricinde Fethiye Belediye Başkanımız Halim Karaca'nın vermiş olduğu söz üzerine çayımız 1 lira olmaya devam ediyor ve edecek de.